Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yeni Avea config'imi tanıtacağım. Ben bağlıyım zaten arkadaşlar. İlk öncelikle A P N ayarlarımı göstereyim. Config'im on gigabayttır. İsmini istediğiniz yazabilirsiniz. Ben M M S yazdım. A P N'si M M S. Proxy buradaki rakamları yazın. Port seksen seksen. Kimlik doğrulama türü P A P. A P N türü de M M S virgül default olacak. Kaydedin. Sonra OpenVPN'ye gelelim. Import S D card. Sizde download olacaktır. Ben de iki Kasım seçiyorum. Select. Basıyorum arkadaşlar. Evet, bağlanıyor. Sıkıntısız bağlanıyor. Bu on gigabayttır dediğime göre. Abone olmayı unutmayın. Abone olursanız daha sık videolar gelir. iki yüz abonede on adet config paylaşacağım bir videoda. Ona göre abone olun. Configleri kullanmaya devam edin.